Mucize diyor ki اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانِ اَلَّنْ نَجْمَعَ اِزَامَهُ بَلَا قَادِرِينَ عَلَى نُسَوِيَ بَنَانَهُ. İnsanoğlu zannediyor mu ki onun kemiklerini yeniden bir araya getirmeyeceğiz? Parmak ucundaki mucizeye işaret ederken Ebu Cehil veya başkası fark etmez. Kimse. Elindeki çürümüş kemik parçalarını peygamberin yanına getiriyor. Muhammed, bu çürümüş izamı, kemikleri Allah diriltecek mi? Senin Allah dediğin diriltecek mi? Kıyamet Suresi. Allah cevabı veriyor. İnsanoğlu ben nankör. Anne rahminde bir su parçası iken insan oldun. Kemik büründürüldü, et geldi, insan oldun. Eyahsebul insan. Sanıyor mu ki insan oğlu? Enlen necma izame. Biz onun kemiklerini çürüdüğü halden yeniden bir araya getirmeyeceğimizi mi zannediyor? Öyle mi zannediyorsunuz? Mezardakiler sonsuzluğa gittiler, bir daha dirilmeyecek mi zannediyorsunuz? Aldanıyorsunuz. Mezardakiler sizden daha iyi duyuyor ve işitiyorlar. Mezardakiler ayağa kalkacaklar. Mezarlara kıyam emri verildiği zaman, toprağa yeniden bir araya geldiği emri verildiği zaman böyle silkeleyecekler üzerindeki tozları. Kimi perişan bir halde, kimi başı dik bir halde mizana, teraziye, sırata doğru yürüyecekler kitaplar uçuşurken. Bela kadirine ala en nusevviye benana. Biz kemiklerini yaratmaya, yeniden bir araya getirmeye, gücümüz yettiği gibi parmak uçlarını bile tesviye etmeye, eskisi gibi yapmaya. Ayet-i kerime parmak ucundaki izlere işaret ediyor. Diyor ki hiçbirinin parmak izi ötekinin parmak izine benzemez. İkizlerin dahi şu ince, şu binlerce, milyonlarca izin olduğu yerde öyle bir yerde bir farklılık var ki işte polis buradan yakalayabiliyor. Adli, adli, adli olmuş olan konularda, adliye konusu olmuş konularda parmak iz alınıyor ve tespit ediliyor ve, ve katil, hırsız veya suçlu kimse yakalanıyor. Allah imzayı parmak ucuna gönderiyor. İmzayı. Bugün dünyada kaç milyar insan var? yedi milyar insan var. Hiçbirinin parmak ucundaki iz ötekine benzemiyor. İkizlerin dahi benzemiyor.
Yurt dışındaki büyük suç şebekelerinin önde gelenleri parmak izlerini ya sildirtiyorlar, kazdırıyorlar ameliyatla ama yansa bile eskisi gibi çıkıyor, çıkıyor tekrar. İmzayı attı Allah. Cevabı Allah verdi onlara. Bütün cevapları o verdiği gibi. Hazreti Peygamber'in hiç şüphesiz en büyük mucizesi, şeksiz ve şüphesiz baş parmak ucundaki kimliğin dışında her yerde Allah imzayı atıyor. Kainata bak, güneşe bak, aya bak, gezegenlere bak, hücreye bak, atoma bak, imza her yerde mevcut. Bir tıp profesörünün bana yıllar önce söylediği sözü hiç unutmam. Bazen nefsim benimle oynardı. Ne zaman ki hücre ve benzeri konularda daha gençtim diyor. İlmin içine girdim. Bütün bu evrenin bir sahipsiz olamayacağını keşfettim. Secde ettim. İlk secdem Allah'a böyle olmuştu. Mikroskopla baktıktan sonra secde ettim Allah'a. Bu muhteşem kainat kendi kendine olamaz. Bir Halık'ı var, bir yaratıcısı var dedim. Ve ilk secdemi böyle yaptım demişti. Gençliğini anlatırken yıllar sonra.